Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi. dört tane soğanımız var. E, soğanımız suyun içinde bekliyor. E, suyun içinde olduğu zaman gözümüzü yakmaz. E, bir de bununla ilgili şunu söyleyeyim. Bu tam bir acil misafir yemeği. Tamamen doğaçlama video. Misafirim geliyor. Yani kızım geliyor. Dedi ki baba çok acil yemek hazırla. Karnımız acıktı. Şimdi acil yemek nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Genelde hepimiz e, karşılaşıyoruzdur. Acil misafir gelir. E, difrizde bulunan etimiz de don olur. Et veya kıyma da don olur. Arkadaşlar soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. E, soğanı ocağa attıktan sonra üç diş de sarımsak kullanacağım. Hemen tavamızın altını yaktık. İçine bir fincan sıvı yağ boşaltıyorum. Yemeğimiz biraz yağlı olacak. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanını ilave ediyoruz. Soğanı şöyle bir kere karıştırıyoruz. Soğanı karıştırdığımız gibi kapağı kapatıyoruz. Burada iki yüz gram da kıyma var. Difrizden çıkarttım don. E, donmuş kıymayı da acil nasıl pişirebiliriz onu da göstereceğim. üç dakika geçti. Hemen şöyle bir daha karıştırıyoruz. Soğanlarımızın biraz rengini kaybetmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bakın. Soğanlarımız rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada don olan kıymayı içine ilave ediyoruz. Bir çay bardağı da çeşmeden aldığımız suyu ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kapağı da kapatıyoruz. Ee, şimdi bunun içerisindeki etin kendi suyu, soğanın suyu, bir çay bardağı da su ilave ettik. Kısık ateşte ne yapacak? Kıymamızı eritecek, dağıtacak. Ondan sonraki pişirme aşamasını göstereceğim. Arkadaşlar acil yemek demiştim. E, şimdi çayını da yapacağım demiştim. Tabii herkesin kendine göre bir doğrusu var. E, şimdi e, ben kendim çayı nasıl demliyorum ya da çay nasıl güzel olur ondan da ufaktan bir bahsedeceğim. Suyumuz kaynıyor. Arkadaşlar şimdi bunun içine kuru çay dökersek altından su kaynadığı için çayımız yanar. Veya kuru çay döküp ıslatırsak bu sefer de kaynama süresinde çayımız yine yanar. Böyle haşlanmış gibi çayımızdan bir koku gelir. Çayımızı demlerken direkt nasıl demleyeceğiz arkadaşlar? Önce suyu boşaltacağız.
Suyu boşalttıktan sonra kuru çayı direkt üzerine dökeceğiz. E, tabii misafirin sayısına göre siz e, çayınızı ayarlayabilirsiniz. Bu kuru çayı döktükten sonra buna bir daha dokunmayacağız. Kapağını kapatacağız. Çayı kaynatma, taşırma gibi işlemler yapmayacağız. Hemen suyunu tekrar altına koyacağız. Demlediğimiz çayı da üstüne koyacağız. Altını orta ateşe alacağız. Ee, orta ateşte yavaş yavaş çayımız kaynarken e, ne olacak? Çayımız kendiliğinden de üstünde bir ortalama on iki on üç dakika bekleyerek oturmuş olacak. E, tam o aşamayı da göstereceğim. Hemen arkadaşlar şöyle bir gösterelim. En kısık ateşte üç dakika geçti. Görüyor musunuz? Kıymamız hemen dağıldı. üç dakika içerisinde kıymamız dağıldı. Bir daha bu kıymada toplanma veya herhangi bir sorun olmaz.
Dede.
Oğlum, misafir geldi dede diye sesleniyor. Bak sana ne güzel acil yemek yapıyorum oğlum. Arkadaşlar kapağı kapatıyorum. Hafiften ocağımı yükseltiyorum. Biraz da acele edeceğim. E, torun dede açım diyor. beş dakika geçti. Hemen sarımsağı ilave ediyoruz. Şöyle bir de karıştıralım. Sıra geldi e, buna lezzet vermeye. Tepeleme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon. Şöyle bir karıştıralım. Kırmızı toz biber yemeğimize bir renk versin önce.
Bize aldı dede. Bize aldı. Elma aldı.
Yapıyorum oğlum, yemeğini yapıyorum. Arkadaşlar hemen bir tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Şöyle az bir tuz daha atayım. Tekrar yarım çay bardağı bir su atıyorum. Ocağımız yüksek ateşte. Ee, baharatların tamamen bir yemeğe işlemesi için attım. O yarım çay bardağı su bunun içerisinde on saniyede kaybolur arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen su kayboldu içinde. Ocağım yüksek ateşte. Yemeğimiz hazır. İçine şöyle dört tane de çekilmiş ceviz döküyorum. Cevizi de bir karıştıralım. Arkadaşlar bu yemek yenmez mi? Tabi bunun en son bir tane aşaması kaldı. Bir tane baharatı kaldı.
Ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum. Kekik geç ilave ediyorum ki e, suyu çıkmasın, yanmasın. Yemeğimiz hazır. Çayımızı da göstereceğiz. Sunum tarafına geçeceğiz. Şöyle çayımızı da gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çayımız kendiliğinden oturdu. Üzerine sadece iki üç tane yaprak kaldı. Şöyle bir hava almasını sağlıyoruz ki o üstünde kalan iki üç tane yaprak da e, ne yapsın? Dibine çöksün. Çayımız en kısık ateşte olacak. Sunuma geçiyoruz.
İshak baba.
Arkadaşlar e, torunum yeni yeni konuşmayı öğreniyor. Hemen şöyle bir şöyle gösterelim. Ne diyelim? Bu yemek yenmez mi? Şimdi çocuğun ağzını atmayalım. Çok sıcak yakmasın. Şuradan da bir tane çay dolduralım.
İshak. İshak.
Tamam oğlum. Şöyle çayımızı da gösterelim. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar. Afiyet olsun.